Herkese merhaba. Kaç gündür dışarıya çıkmıyordum. Biraz kar gezisi yapayım. Karlar erimiş. Hiç alışık olmadığınız bir video ile <laughs> karşı karşıyayım. Görmediğiniz karı göstereyim. Bizim sitenin karlarını toplamışlar. Biraz arka bahçeye gidelim bakalım neler var. Çok soğuk da değil hava. Kardan sonra da her yer çamur. Oo, karlar erimiş. Üç gündür yoğun fırtınalı kar yağışı vardı. Hiç dışarı çıkmamıştım. Hem biraz hava alayım, hem biraz etrafı gezeyim dedim ama kar yağmamış. Karlar erimiş. Ay dikkatli gideyim, kayacağım şimdi. Burası bizim sitenin arka bahçesi. Oo, hiç kar kalmamış. Şurada da sitemizin güvercinleri var. Tavukları var. Ay bu güvercinler üşümüş müdür ki acaba? Kapı açık mı? Kapı kilitli. Neyse, karlar erimiş. Oo, soğuk. Benim yavrucakları evde bıraktım. Soğuk üşümesinler diye. Zaten karda kalmamış. Kimse de yok.
Şuradaki çiçekli bölmeli kısımlara maydanoz nane ekilmişti. Onu neden acaba kimi rahatsız ettiyse koparmışlar. Ne güzel topluyordum biraz. Dur bakalım, biraz kaldıysa alayım. Salataya koyarım. Hmm, hepsini şey yapmışlar, kopartmışlar ya, hiç kalmamış. Ha, şurada biraz nane var. Naneler var ama maydanozlar kalmamış. Biraz nane mi alsam? Hmm. Ay, sis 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 sis. Neyse ben içeri gideyim bari. <laughs> Hava soğuk. Karda kalmamış zaten. Ay şu karda yürürken çıkan şu sesi çok seviyorum. Şöyle. Hmm, burada kar çokmuş. Şu sesi. Neyse gideyim eve. Ne yapayım işte, videosuzluktan ben de aşağıya ineyim. Biraz kar, biraz etrafı çekeyim dedim. Kimse yok. Şimdi beni aş yukarıdan görenler diyordur, bu kadın ne yapıyor acaba? <laughs> Aşağıda tek başına. Neyse çıkayım yukarıya. Yemek yapayım. Ne yapacağım onu da bilmiyorum da. Bakalım yaparız bir şeyler, Allah ne verdiyse.
Oo, üşüdüm. Çok soğuk, çok. Şimdi size bazı arkadaşlar bilir bahsettiğim arkadaşlar. Günlerdir bilgilendirici bir video çekmekten bahsediyordum. Hazır şimdi denk gelmişken o videomu da çekeyim. Çok bilgilenebileceğiniz, size faydasının <laughs> olacağını düşündüğüm bir video çekeceğim. Evet. Şimdi içeriye. Anahtarımı da almamışım. Kapıyı açarlar inşallah. Açtılar. Şimdi arkadaşlar size asansöre nasıl binilir videosu çekeceğim. Öncelikle asansörün yanına geldiğimiz zaman asansör bineceğimiz katta değilse çağır butonuna basıyoruz ve bekliyoruz. Bir kere basmamız yeterli. Yani böyle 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 bastığımız zaman asansör yine geleceği zamanda geliyor. Üst üste bastığımız zaman asansör birden, birden aşağıya inmiyor. Eğer asansörün önünde bekleyen hamile, bebekli, bebek arabası olan, engelli olan insanlar varsa onlara öncelik veriyoruz. Eminim bütün arkadaşlar bunu uyguluyordur. A V M'lerde ben çok uygulandığını görmüyorum maalesef. Evet, asansör geldi, kapı açıldı. İçeriye tekrar kapandı. İçeriye biniyoruz. Giriyoruz, biniyoruz diyorum. Gideceğimiz kata basıyoruz. Sadece gideceğimiz kata basıyoruz. Başka bir yere basmaya gerek yok. Şuradaki açma kapama düğmelerine de bassak da basmasak da bu kapı kapanıyor. Geldiği zaman iniyoruz. Bu kadar basit. Yani asansöre böyle kullanılır, böyle binir. <laughs> Bir bilgilendirici videonun da sonuna geldik. Emin inşallah sizlere çok faydalı olmuştur. Beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. İzlemediyseniz de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.